Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte cevizli acılı ezme yapacağız. Bu tarif oldukça pratik ve oldukça da lezzetli. Sofralarınızda mutlaka yer alacağına eminim. Şimdi buyurun yapım aşamasına geçelim. Siz malzemelerinizi dilerseniz çoğaltıp daha çok ezme yapabilirsiniz. Benim bu verdiğim tarif gayet en düşük minimum malzemeler diyebilirim. Şimdi öncelikle bir adet salatalığımı robotumun içerisine alıyorum ve 2 adet de kabuklarını mutlaka soymuş olmamız gerekiyor. Domatesimi ekliyorum. Benim domateslerim küçüktü, o yüzden 2 tane kullandım. Eğer sizin domatesiniz büyük olursa bir adet ekleyebilirsiniz. Bir tane acı sivri biber ekliyorum. Böyle irice doğruyorum robotumun içerisine. Bir adet de kapya biberim var. Onu da doğruyorum. Bu tarif oldukça kolay arkadaşlar. Şimdi bir adet de kuru soğanımı ekleyeceğim. Hepsini irice atıyorum robotumun içerisine. Ve 3 diş de sarımsak kullandım ben. Ve avuç içi dolusu maydanozumu da böyle 2-3 parçaya bölüp robotumun içerisine atıp çekeceğim. Bu aşamadaki çekim işleminde robotu çok uzun süre çalıştırmayacağız arkadaşlar. Çok ince hale getirmeyeceğiz malzemelerimizi. Şimdi birazdan göstereceğim zaten. Bakın böyle hafif irice kalacak şekilde çekiyorum bir 30 saniye kadar. Şimdi sıvı yağım var. 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Yarım limonun suyu. Tuz, pul biber ve sumak var. Bunları kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve 3 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi var. Bunu da yine azaltıp çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar ben daha sonradan sunum yaparken üzerine ceviz ekleyeceğim. Ama sizin eğer çekilmiş ceviziniz yok ise bu aşamada içerisine atıp çekebilirsiniz. Yoksa da çekilmiş ceviziniz varsa da hem de görsel olarak olsun derseniz sunum aşamasında ekleyebilirsiniz. Şimdi 1,5 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı da biber salçamı da ekliyorum. Bakın şimdi böyle püre haline gelene kadar çekeceğim. İşte sonuç arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Rengi de kıvamı da tadı da gerçekten çok güzel oldu. Sizlerin de gördüğü gibi. Şimdi ezmem hazır. Servis tabağıma aldım. Üzerini siz az önce söylediğim gibi çekilmiş ceviz ile süslüyorum. Dilerseniz söylediğim gibi son çekme aşamasında içerisine atıp hepsini birlikte karıştırabilirsiniz. Yoksa da böyle sunum zamanında ekleyebilirsiniz.
Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.